Bakın asıl zirveden şu anda %75'lik bir düşüş yaşamış. Yani atom bizim işimize oldukça yarar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda yükselmemiş, yükselme potansiyeli diğer kripto paralara göre daha kolay ve daha kazançlı coinleri ücretsiz olarak, bakın ücretsiz olarak nasıl buluruz? Sana bu yöntemi göstereceğim. Bu videoyu istersen 2x yapıp öyle izleyebilirsin. Ama kazanmak istiyorsan sonuna kadar mutlaka izle. Hepimiz başlarda Twitter gibi mecralarda birilerinin paylaştığı, gösterdiği coinleri aldık. Çoğumuz bu yüzden çok zararlar etti. Ne zaman ki şu coin yükselecek alın dediler. Biz o coinleri hepsini tepeden aldık arkadaşlar. Belki aylarca, belki birkaç yıl elimizde tuttuk. Her ufak tefek yükselişlerde tamam dedik. Buradan para kazanacağız. Ama hep sonu hüsran. Ama artık bu göstereceğim yöntem sayesinde kendi alacağımız coin'i kendimiz bulacağız. Yani kimseye ama kimseye bağlı kalmayacağız. Coin'i bulacağız, grafiğine bakacağız. Eğer doğru yerde ve doğru zamandaysa alıp arkamıza yaslanıp bekleyeceğiz. Tepeden yükselmiş, zaten belli bir yere gelmiş coinleri alıp uzun süre zararda beklemeyeceksin. En azından bu anlattığımı yaparak riskini azaltacaksın. Bunlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ama bunları yaptığımız takdirde daha rahat kazançlar elde edebiliriz. Ayrıca bu tarz eğitici ve bilgilendirici videoların devamının gelmesi için bu videoyu beğenip yorum atarsan teşekkür ederim. Sözü daha fazla uzatmadan hadi yönteme geçelim. Öncelikle Google'a giriyoruz arkadaşlar. En basit yoldan anlatacağım. BTC USDT yazalım. İlk gelen sayfayı tıklıyoruz. Burada şöyle bakıyoruz. En alta inelim. Kripto çiftleri takipçisi var arkadaşlar. Bakın kripto çiftleri takipçisi. Bunu tıklıyoruz. Bu sayfa bu arada tamamen ücretsizdir. Ücretli olan kısımlarını kullanmayacağız. Ücretsiz olan kısımları bizim için yeterli. Buradan filtreler kısmını öncelikle ben bir tümünü sıfırlatayım. Tekrardan gösteriyorum. Filtreler kısmını tıklıyoruz arkadaşlar. Borsa, sizin hangi borsayı kullanıyorsunuz o borsayı seçebilirsiniz. Ben Binance üzerine ilerleyeceğim. Seçtikten sonra bakın filtre ara kısmına birim yazalım. Bir saniye. Tamamdır. Şimdi burayı USDT olarak seçiyoruz. Bakın. Şu anda 660 eşleşme çıkardı karşımıza. Bu grafiği şu anda günlük olarak bakıyoruz. Aynı zamanda haftalık olarak ve aylık olarak da buradan bakabilirsiniz.
Ben zaman dilimini günlük olarak ayarlayacağım. Unutmayın, süre ne kadar uzarsa hem kazancımız o kadar artar hem hata payımız düşer. Bunu günlük olarak ayarlıyoruz. Şimdi en basit yolda göstermeye çalışacağım. Sağdaki 3 noktayı tıklıyoruz. Buraya RSI yazıyoruz. R, S ve I. Tıklıyoruz. Şu anda yerimize geldi. Evet. RSI'yi tıkladıktan sonra bakın arkadaşlar, RSI değerimizi görelim. Şimdi RSI değerine baktığımız zaman şu an en üstte mesela REF var. REF USDT veya WLD USDT var. Bunların oranlarına baktığımızda REF şu an 66. Yani RSI en yüksekte 66'da günlük olarak. Şimdi REF USDT'yi seçtiğimiz zaman bakın. Evet. Günlük olarak gayet yükselmiş bir coin arkadaşlar. Şöyle görüyoruz. Bakın. Ne kadarlık bir yükseliş yaşamış. Şu anda %127'lik bir yükseliş zaten yaşamış. Bu şu an için bizim alabileceğimiz bir coin değil. Hemen bakalım. Vidit olarak bakalım. Vidit olarak baktığımızda yine aynı şekilde çizimlerimizi bir kapatalım. Bakıyoruz. %296 yani %300'lük bir yükseliş yaşamış. Bu da bizim işimize yaramayacak. Hemen bütün hepsini kapatıyoruz şu anda. Ve RSI'yi bir kez daha tıkladığımızda şu an bize en düşükleri gösterecek arkadaşlar. Bakın 66'lardan bir anda 26'lara indik. Yani günlük bazda 26 RSI değeri oldukça iyidir. Genelde 30 RSI noktası aşırı satım bölgesi, 70 RSI'da aşırı alım bölgesidir. Genelde traderlar 30 RSI'nin altında alır, 70'in üzerinde satar. Şimdi buradan bakıyoruz. 26 ile atomu bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar tam olarak görmek istediğimiz olay buydu. Grafiğimizi kapatalım. Bakın atom. Son zamanlarda herhangi bir yükseliş yok. En son yaptığı tepeden bile şu anda %35 aşağıda. Bakın asıl zirveden şu anda %75'lik bir düşüş yaşamış. Yani atom bizim işimize oldukça yarar. Bu tarz coinlere yöneleceğiz arkadaşlar. Bunları bulursak eğer gerçekten de para kazanmamız daha kolay olur diye düşünüyorum. Hemen başka bir örnek bakalım. Bir saniye. Şöyle baktığımızda buradan neye bakabiliriz? Zeş bakalım.
Bakın. Zec'te de aynı durum söz konusu. RSI oldukça düşük. Zec en son 24 Ağustos'tan bu yana bir düşüş yaşıyor. Ne kadarlık bir düşüş içerisinde? %40 düşmüş arkadaşlar. Ama RSI'ler bu kadar düşük diye hemen alım yapmıyoruz. Kesinlikle. Önce grafiğini inceliyoruz. Dönüş emaresi gördüğümüz yerde alım yapacağız. Öncelikle takibimizi alıyoruz. Daha sonra alım yapacağız arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Yani RSI değeri çok düşük diye hemen coin'i kesinlikle almıyoruz. Öncelikle dönüş teyidi. Umarım kısa yoldan anlamışsınızdır. Coin'lerimizi bu şekilde bulacağız. Umarım bu yöntem size de fayda sağlar. İzlediğiniz ve desteğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.